Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda da önemli bir konudan bahsedeceğim. Işık çalışmalarımızı biliyorsunuz. Salı akşamı 300.sünü yapacağız. Bekleriz. Bize ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Dile kolay 10 yıl bitti. 11. yıla giren 2 haftada bir yaz kış demeden düzenli yaptığımız 2 saatlik ışık çalışmalarından bahsediyorum. 1500 kişi katıldı bu zamana kadar. Tabi bunda önemli bir katkısı olan asistanım Aton Başmaster'ım Zile Şeren'e de teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Kendisinin deşifre ettiği bilgiler var. Işık çalışmalarında ben direkt bağlantıya geçiyorum, akış yapıyorum, bilgiler veriyorum. O ses kaydını alıyor ve deşifre ediyor ve sosyal medyada, Facebook'ta, gruplarımızda, Instagram'da ve şimdi de bir süredir de burada YouTube videolarımızda pek çok kişiye bu bilgileri ulaştırıyoruz. Bu da onlardan biri. Derlediğimiz bilgiler. Zamanı genişletmek ve bilinci genişletmek. Zaman ve bilinç genişlemekte. Zaman daraldı diyorlar ve biz de diyoruz ki zamanı genişletelim. Burada hemen şunu söylemek istiyorum. Atamız, o büyük Türk önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün o 57 yıla sığdırdığı, 57 yıl da değil ya, yani sonuçta işte 18-20'li yaşlar, yani bir 30 küsür yıla sığdırdığı muazzam işler var, değil mi? Ne diyor? Az zamanda çok büyük işler yaptık diyor. Yaptığımız en büyük iş de Türkiye Cumhuriyeti'dir diyor bu anlamda. O zamanı genişletti. O çok önemli bir görevli, ruhsal bir görevli aynı zamanda ama biz de bunu yapabiliriz. Zamanı genişletelim diyoruz. Zamanı genişletmekteyiz ve sizler de yaşamınızda zamanı genişletin. Nasıl olacak derseniz, her ne yapıyorsanız ona yoğunlaşın ve orada zamanın genişlediğini hissedin. Sakın yaşamı kaçırıyorum, her şeyi kaçırıyorum demeyin. Anda olun. Yaşamın derinliğinde olun ve görün, fark edin. Nasıl ilmek ilmek çözülmeler, yollar açılmakta ve görmeniz gerekeni görmektesiniz. Andasın, yaşamın yoğunluğundasın, kararlı ve güçlüsün. Yetişecek hiçbir yer yok. Gidilecek de hiçbir yer yok. Buradasın, yaşamdasın. Yaşam sürecinde andan ana oluş halinde akmaktasın. Oluş halinde yaşamla akmaktasın. Zamanı genişletmekteyiz ve az zamanda çok daha fazla iş yapmaktayız. Dünya bir çalışma yeridir, üretim yeridir, yaratım yeridir. Bedeninizi bıraktıktan sonra da çalışmaya bilinç olarak devam etmektesiniz. Ama bu beden de önemlidir, güzeldir. Bu beden ışığı ve bilgiyi dönüştürücü güçlü bir transformatördür, güçlü bir mekanizmadır. Yaratım için kullanın.
Zamansızlıktan doğan zaman var. 5. boyut ve ötesinden devreye alınan zaman var. Sizler zamanı kullanış biçiminizde geliştirmektesiniz. Zaman genişlemekte ve bunu tüm hayatınızda deneyimlemektesiniz. Belki iş hayatı, belki özel hayatınız. Yetişmeyecek gibi olan işler yetişmekte. Çünkü zaman genişlemekte. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Sizler bilenlerden olun ve olmaktasınız. Her zaman şu güçlü ifadeyi kullanın. Bilmem gerekeni bilmeye niyet ediyorum. Bilmem gerekeni bilmeye niyet ediyorum. Amin. Ve akış başlar ve bilinçte yaşamaya başlarsın. Bu güçlü bir niyettir. Tüm kalbinle, yüreğinle ettiğin bu niyet devreye girer. Gündüz gece akışlar başlar. Bilgi akışlarıdır bunlar. Vizyonlar, direkt bilgi akışıyla, rüyalarınla, rüya ile gerçek arasındaki o derin yoğunlukta akışlar başlar ve başlamakta. Bilinçte genişleme hızlanır ve yine dünyadasın, bedenindesindir ama çok farklı bir bilinçle belki yine bir ilişkin, evliliğin, bir işin vardır, belki annesindir, kimliklerin vardır ama çok farklı bir bilinçle öz varlığınla kimliğini hatırlarsın. Öz varlığını, kimliğini hatırlarsın ve hatırlamaktasın. Evet, zamanı genişletmekteyiz, çalışmakta ve kararlılıkla, güçle yolu açmaktayız. Açtığımız yol insanlık yoludur, ışık yoludur. Attığın her adımda bu gücü, bu bilgiyi hisset. Attığın her adımı güvenle, tam bir imanla at. Neden dünyaya geldiğini hatırla. Kontratlarını. Kontratlarının bir kısmı sana zorluk yaratmaktaydı. Burada aramızda özellikle tanrısal gücünü, ruhsal gücünü kabullenme ile ilgili çatışma yaşayanlar var. Ben kimim ki? Ben sınırlı bir varlığım. Bu bedenden ibaretim. Şu zaman doğdum ve bu zaman öleceğim. Toprak olacağım. Sonrası nasıl acaba? Merak ediyorum aslında diyenleriniz var. Ve biz diyoruz ki sonrası diye bir şey yok. Her şey burada ve anda. Her iş Allah'a yapılır. Tekrar ona döndürüleceksiniz der. Kaynak birdir. Kuantum fiziği de aynı şeyi söyler. Her şeyin bir ve bütün olduğu ve iç içe geçtiğini, en küçükte ve en büyükte var olan, genişleyen bir bilinç olduğunu söyler. Birliği, bütünlüğü söyler ve insan hayra dua ettiği gibi şerre dua da eder der ayette. Pek çok insan dua eder ama nefsinin isteklerine, arzularına tutsak olmuş olarak dua eder. Siz bunu yapmayın.
İşte nefsin arzuları, istekleri, sen duyguların değilsin. Tabii ki insansın, duygular var ama senin gerçekliğin duyguların da ötesindedir. Düşüncelerin de ötesindedir. Bu yaşamda, bu bedende duygular var, düşünceler var ama onun ötesinde saf bilinç var. İşte sen osun. Çünkü bu bedeni bıraktıktan sonra duygu kalmıyor. Ama bilinç hep var oluyor. Bu sebeple doyurulmamış isteklerini fark et. Onları doyurmak için illa eyleme geçmek zorunda değilsin. Onları dönüştürebilirsin. İşte uyanış budur. Cinsel enerjinin üst çakralara çıkarılması ve aydınlanmaya kapı açılması. Zaman daraldı diyenler var demiştik. Ve yine diyoruz ki zaman daraldıysa zamanı genişletmek elimizde. Derinleşmek ve zamanı genişletmek elimizde. Az zamanda çok büyük işler yapmak elimizde. Çünkü zaman senin oynayabileceğin bir gerçekliktir. Zamanda derinleştikçe farklı zaman kapılarından geçersin. Geçmiş, gelecek, geçmişe yolculuk, geleceğe yolculuk, zamanda yolculuk. Hepsi mümkündür. Ve geleceğe yolculuk yaptığında olası potansiyelleri gördüğünde görürsün hangisini seçeceğin sana kalmış. Yolunu, önünü görürsün ve zaman kapılarından geçtiğinde hepsi aynı anda vuku bulan farklı yaşam boyutlarındaki deneyimlerini hatırlamaya başlarsın. Paralel evrenler, evet. Orada da deneyimlerim var. Paralel evrenler hepsi mümkün. Yaşam muazzam bir derinlik ama insanlar bilmiyor. Siz bilenlerden olun. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Bunu bildiğin anda içindeki bu tutkuyla her anın muhteşemleşir, her anın değerli hale gelir. Ve sen her anda kendini gerçekleştirmek için kararlılıkla ilerlersin. İşte bizim yolculuğumuz bir şey öğrenme yolculuğu değildir. Bizim yolculuğumuz hatırlama yolculuğudur. Hatırla, muhteşemliğini hatırla. Bakın güçlü bilge Yunus Emre ne diyor? Kuantum fiziğinde geçen iç içerikten genişleyen bir bilinç. İşte sen o bilinçsin. Ve o bilinç aynı zamanda düşüncelerin, duyguların ötesine de geçmeyi bilmelidir. Kendini ne kadar da az sanıyordun. Bu yaşamla halledemezsem, bu yaşamda halledemezsem başka yaşamlarda hallederim diyordun. Başka yaşam yok. Hepsi burada işte.
Zaman zaman yaşamda karışmış, kaybolmuş hissedebilirsin. Bu anlamda fark et ve de ki, ben insan, her anda yaşamda olan, bedenimde var olanım, dünyaya köklenen ve dünya ötesi yoğunluklarla birleşen, bütünleşenim. Yorgunluk, zorluk yoktur bana. Zorluğu dönüştürür, yorgunluğu hafifletir, canlanırım ve yoluma devam ederim. Beklentisizce ama en derinlerden gelen gücü niyetle ve bu niyet tüm insanlık için barış, sevgi ve huzuru inşa etme niyetidir. Yaşamımda sağlığı, bolluğu, bereketi inşa etme. Bunu etrafa yayma niyetidir. Dalga dalga genişleyen bir bilinç olarak yaşamda var olmaktayım. Bunu yürekten tüm hücrelerinde hissederek söylediğinde farklı bir yoğunluğa geçer ve o frekansta kendini gerçekleştirirsin. Şimdi kalbine odaklan, kalp çakrasına, orada sevgiyi hisset, Yaradan'ın sevgisini hisset. Kalbini sevgiye, sevilmeye açmaktasın. Duygular senin gerçekliğini yansıtmaz ama insan duygularla da vardır. İşte orada tüm duyguların ötesinde saf sevgi ve ışık vardır. Hepiniz bu yaşamda belli senaryolarla dünyayı, yaşamı deneyimlemektesiniz. Anneniz, babanız, işiniz, eşiniz, çocuğunuz, arkadaşlarınız, yaşadığınız şehir bile, seçtiğiniz meslek bile bu senaryo içinde belli rolleriniz var. Bu roller önemsiz değildir ama daha önemlisi gerçek kimliğin ve öz varlığındır. Hiçbir zaman değişmeyecek, yok olmayacak. Hep var olan öz varlığın. Bu bedenle sınırlı olmayan, bu bedeni almadan önce de var olan, bu bedeni zamanı geldiğinde toprağa bıraktığında da var olmaya devam edecek olan öz varlığın. İşte sen bu bilinçsin. Her zaman hatırla. Asla unutma. Zamanı genişletmektesin ve az zamanda çok daha fazla iş yapmaktasın. Evet, bu bilgilerin bir titreşimi var. Gözleriniz kapalı, meditasyon halinde dinlerseniz, birden fazla dinlerseniz çok daha yoğun bir şekilde bedeninizi absorbe eder, içselleştirirsiniz. Katkı olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.